Aa bakın bir sürü.
Oo Duru, bir sürü bebeğin var ama yere düşürdün galiba heyecanla.
Bir, üç.
Oo.
Size hepsinin ismini söyleyeyim.
Pepe, Niloya var.
Bu da Leyla. Tanıştırayım yeni bebeğim.
Leyla mı? Şuradan birisi bakıyor sanki ama neyse.
Ha? Bir şey mi?
Yok yok bir şey yok.
Aa benim ocakta yemeğim vardı.
Ocakta yemeği mi vardı? Oo hemen git. Bebekleri burada bıraktı arkadaşlar. Baksanıza hallerine. Vay be. Pepe, Niloya. Bir de ne demişti? Aa, Eslem Nur geldi. Ne yapıyorsun Eslem Nur? Ne yapıyorsun? Nilo'yu mu çalıyorsun? Aa, Nilo'yu aldı kaçtı. Aa, Eslem saklandı oraya arkadaşlar. Niloya saklandı. Aa, Duru geldi yine. Acaba anlayacak mı? Ne yaptın?
Şey, e, Leyla için balon getirmiştim.
Aa.
Leyla.
Leyla için balon getirdin ama burada bir değişiklik var sanki.
Evet, tekrar bebeklerimi sayayım. Sanki biraz az gözüküyorlar.
Evet.
Bir, iki, üç.
Üçüncü Niloya.
Nilo'yu birisi almış. Üf, acaba kim aldı?
Niloya'yı kim aldı acaba?
Yana kokusu mu geldi? Ah, ocaktaki yemeği.
Ah, hemen hemen hemen. Yemeğini çabuk yap, yanacak yoksa. Eslem ne yapıyorsun yine? Ne yapıyorsun? Yine mi alacaksın? Aa, yine aldı ya. Bu sefer de Pepe'yi aldı. Duru acaba görebilecek mi? Yemeğini ne yaptı acaba? Öbüründe mi aldın? Aa, ya sen hepsini aldın ama ya. Duru geldiğinde ne yapacak şimdi acaba ya? Aa. Duru yemeği halledebildin mi?
Hallettim hallettim.
Yemeği hallettin ama bak ne oldu buraya.
Bebeklerim de yok. Şimdi neyle oynayacağım ben?
Bütün bebeklerin gitti. Leyla, Niloya, Pepe hepsi gitti. Ne olacak şimdi? Aa, aşağıdan biri balon attı.
Balon.
Koltuğun altından mı geldi o? Aa.
Eslem. Öf ya.
Acaba Eslem mi aldı? Balonları.
Öf.
Balonları diyorum, ben de heyecanlandım bak bebekleri.
Neden bebeklerimi aldın Eslem?
Aa.
Sana şaka yaptım. Ama hiç güzel bir şaka değildi.
Ya. Aa.
Hiç güzel bir şaka değil.
Niloya küçülmüş mü? Ne olmuş? Başka bir Niloya mı acaba?
Evet, biraz.
Aa. Bakalım.
Kusura bakma ama su deyince öyle oldu.
Aa, Pepe de geldi. Bir tane daha vardı sanki.
Aa, evet ama Eslem bir daha böyle şakalar yap.
Oo, tamam, barıştınız mı? Tamam. Söz veriyor musun Eslem şimdi? Böyle şaka yap.
Sen!
Tamam hadi bakalım. Siz, size dondurma alıp geliyorum ben. Oynayın siz.
Tamam görüşürüz.
Bay bay.
Çilek gel bakalım.
Tamam bay bay.